Gene bekleriz. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Nasıl olmuş köfteler?
Vallahi harika.
Sen de beğendin mi Umut?
Evet, çok güzel olmuş.
Teyze bak gördün mü? Yemekler bitti 3'e kadar.
Bedava verirsen biter tabii. Ertancığım senin ortağın var ya. Dükkanı yeni açtık diye millete bedava yemek dağıtıyor, haberin olsun.
Bedava değil teyze, indirimli veriyorum. O da ilk 3 gün.
Ama müşterinin yavaş yavaş ayağının alışması lazım. Nurgül, biz yemekten sonra Umut'la bowling'e gideceğiz. Sen de gelsene, ne dersin?
Ben anlamam ki o oyundan hiç.
E ne olacak ben de anlamıyorum zaten. Ama Umut bize bir şeyler öğretir. Herhalde değil mi Umut'cum?
Bana bir şeyler ısmarlarsan öğretirim tabii.
E tabii ısmarlarız oğlum. Hadi etrafı toparlayalım.
Hayır, ben toparlarım, siz gidin.
Emin misin?
Eminim.
Bak sonra yorgunluktan öldüm bittim deme bana.
Demem, merak etme. Sen git güzel güzel eğlen. Uzun zamandır bunu istiyordun zaten. Hadi.
Yorulmadı hala. Maşallah çok enerjik bir çocuk.
Vallahi övmek gibi olmasın ama biraz bana çekmiştir.
Ben sizi pek öyle görmüyorum ama.
Nasıl yani, sen bana çaktırmadan hımbıl diyorsun yani.
Hımbıl demeyelim de daha ağır başlı görünüyorsunuz. Neşeli yaramaz bir çocuktan çok pencereden top oynayan arkadaşlarını izleyen bir çocuk gibisiniz. Daha mazlum, daha üzgün.
E bu halim bile seni etkilemediğine göre. Belki de içimdeki muzip çocuğu biraz çıkarmam lazım.
Bilmem belki de.
İyi, çıkartıyorum o zaman.
Buyurun Ertan Bey, getirdim.
Sağ olasın. Nurgül'cüm bunlar senin.
Nasıl yani?
Şimdi eski Türk filmlerinde kadınla adam bir yerlere giderler ya. Bunların yanından bir baloncu geçer. Adam da alır bütün balonları kadına hediye eder. Kadın da bunu ne olarak görür? Hani bu adam beni çok derinden seviyor, çok mutlu ediyor der. E şimdi ben de bowling salonuna baloncu sokamayacağıma göre bunları gittim bizim çocuklara buldurdum. Bu balonlar senin Nurgül'cüm.
Hay Allah'ım.
Hadi Nurgül ablanla vedalaş bakalım Umut'cum.
Güle güle Nurgül abla.
Hoşça kal Umut'cum. Gel öpeyim seni. Oh. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Son zamanlarda geçirdiğim en güzel gündü. Çok mutlu oldum.
İyi, biraz gözüne girebildiysem sevindim.
Estağfurullah.
Bak hep aynı şeyi söylüyorum, sıkılacaksın ama söylemekten vazgeçmeyeceğim. Benim rahat, mutlu ve huzurlu hissettiğim tek yer senin yanın. Arzum senin için de öyle olması.
İyi akşamlar.
Ah bir dakika dur. Balonların.
Teşekkür ederim.
Teyzene çok selam söyle, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nurgül, ne yaptınız, nasıl geçti?
Hiç. Gezdik işte öyle.
Balonları mı aldı?
Evet.
Ah. Vallahi bu çocuk bir kadının kalbine nasıl girilir çok iyi biliyor. Baksana uzun zamandır gülmeyen yüzün gülüyor. Nurgül, el ele tutuştunuz mu?
Yok daha neler. Öyle şeyler için daha var.
İlerleyen zamanlarda tutacaksın yani. Aman iyi iyi.
Ben öyle bir şey demedim teyze.
Aman deme, ölürsün. Kızım, bu çocuk senin gönlünü kazanabilmek için daha ne yapsın? Gerdanlık aldı, istemedin. Romantizm olsun diye balonlar almış, sende tık yok. Bana bak. Fazla naz aşık usandırır. Benden söylemesi.
Çok yorgunum ben. Yatacağım. İyi geceler.
Kız kaçma hemen, gel buraya. Ah şaşkaloz, ah.
Ne oldu Umut Paşa? Yoruldun mu? Sesin soluğun çıkmıyor hiç.
Birazcık yoruldum.
Eve gidince oyun oynamak falan yok. Hemen yemeğini yiyip yatacaksın, tamam?
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Erkek sözü mü?
Erkek sözü.
Aferin.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim oğlum. Eve gittiğin zaman annen ya da deden bugün ne yaptınız diye sorarlarsa sadece gezdik diyeceksin, tamam mı? Nurgül ablandan, yaptıklarımızdan falan hiç bahsetmeyeceksin, olur mu babacığım? Çünkü çok eğlendik diye kıskanırlar bizi. Bir daha seni benimle hiç göndermezler.
Hı hı.
Ne diyecek misin?
Gezdik.
Detay vermek yok.
Yok.
Aferin benim aslan oğluma.